Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kovan bölümünü yapacağız. Hemen başlayalım. 6 canımı da aldım. Çünkü 6 canla gerçekten daha iyi oynanıyor. Şöyle bu yere gireceğiz. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, inşallah ben yapabilirim. Ben her şeyini biliyorum. Nasıl, nerede, ne yapıldığını biliyorum. Bu oyunu da zaten başka bir telefondan bitirdim. Ama şu an oynadığım şey de tablet. O yüzden biraz zor. Çünkü tabletim donuyor ve büyük yani. O yüzden şöyle geçelim hızlıca. Şu ağaçları tırmanalım. Şu mor canavarlar mı ne? Çok korkunç. İnşallah bu videoda bitirebiliriz. Bitiremezsek bu videonun ikisini yapacağım. Şöyle. Ay hayır hayır hayır. Hayır. Zor diye demiştim. Şöyle gelen arılara vuralım. Gel gel. Gideceğiz en sonunda. Ay. Hayır ya. Zor işte. Ama buralar yine kolay geliyor insana. Sonunu görmeliydiniz. Şöyle şuradaki arıyı da bir şey yapalım. Evet. Şuralardan geçelim. Şuradan bunlar çıkıyor. Şöyle. Hoppa. Orada da arı var. Biraz bekleyelim. Burada yine can gelsin. Evet arkadaşlar, buradan böyle yukarı çıkıyoruz. Geldik kovanın içine. Şöyle burada da can varmış. Yanarsak geliriz, alırız. Hadi bakalım. Ay çok zor.
Şimdi buradan şimdi yanarsam hepsini tekte bitireyim ya. Hadi. Heh. Evet, tekte bitirdim. Şuralara gelelim. Evet. Şimdi burada da can varmış ama gerek yok. Şimdi şöyle geçelim. Hadi. Aa hayır. Heh. Şimdi. Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Şimdi tırtılın üstüne şey yapacağız. Üstüne basacağız 3 kere. Ve sonra şunların bir tanesi açılacak ve yukarı gidebileceğiz. Nerede gitti? Şöyle bas. Birincisi bitti. Ay. Arkadaşlar bakalım. Ya yine olmadı. Can alalım. Aldık. Şuradan geçecek. Hangi yerden geçecek? Ah tamam. Şimdi hemen. Ay. Da yaparsak bitecek. Gel. Ve bitti. Ve açıldı. Şurası. Hayır, hayır, hayır.
Gerçekten. Canımız çıktı. Anlamadım. Bu kadar kolay şey yapılıyor. Şöyle geçeyim. Ay. Böyle gelelim. Bunların içinden tekrar tekrar tırmanalım. Hayır, hayır, hayır. Öf. Neden bu kadar kolay şey yapamıyorum anlamadım. Yoksa arkadaşlar çok kolay. Bunun üstüne atlayıp geçiyoruz. Tamam. Evet, çok şükür geldik buraya da. Canımız buradan var. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle olan. Evet. Evet, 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 evet. Bir canım gitti ve 5 canım kaldı. Yine alırız, sıkıntı değil. Şimdi kafasına geldik. İnşallah bu bölümde bitirebilirim ya. Yine uğraştım ben video çekmeden ama yapamamıştım. İnşallah bu bölümde bitiririm. Evet, bu zor. Bu zor. Şimdi gireceğimiz şey zor. Aa, bağıracağız. Çok güzel. Yazık ya, çok zor. Karnı oldukça hareket elini güçlerini kraliçe geri geçmek için kullandım. Muhtemelen. Evet. Bizi buradan aldı. Şimdi işimiz de çok zor. Hadi bakalım yapacağız. Hadi yapacağım, hadi. Ya üzgünüm arkadaşlar, çok zor. Çok zor konuşamıyorum. Ya 4 canım kaldı. Ya Aa, çok zor. Ya öldüm. 6 canım gitti ya. Olamaz ya. Üf. Moralim gerçekten bozuldu. 3 canımız kaldı. Ben 3 canla ne yapabilirim? Of, bir canım kaldı. Ah. Hayır ya. Üf. Arkadaşlar konuşamıyorum. Özür dilerim ama. Evet, yine yapamıyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen yapabildim çok şükür. Burada durdum nedense. Ellerimi kollarımı bağlıyorlar. Evet, arkamdaki cüce çıktı <laughs> ortaya. Evet. 6 canım yok. Nasıl yapacağım ya? Uf. Gerçekten sinir krizi geçireceğim. Karılar. Yine arı var. Şöyle geçelim. Ay. Hayır ya.
Hayır, hayır. Nasıl ya? Aa! Neden olmuyor? Hadi ya. Hadi bakalım. Geldik arkadaşlar o şey olan yere, zor olan yere. Şöyle. Kuzenim şu an mesaj atıyor. Ya. Geliyor, geliyor. Düşürdük. Ama bu sefer arılarıyla geldi hanımefendi. Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bunu son kez yapacağız çünkü yapamıyoruz. Gerçekten yapamıyorum. Çok zor. Hoppa. Geliyor, geliyor. Geliyor havalı. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Üf, arkadaşlar yandım. Ay köyüne geri dönelim ve burada da bir videoyu bitireceğiz. Çünkü arkadaşlar yapamıyorum. Ama sizin için öbür şeyden çekeceğiz. Evet, şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Yapamadık yine bu bölümü ama sizlerle ikincisini yine çekeceğim ve bu sefer başaracağız. O mor canavarı yeneceğiz. Videom bu kadardı. Görüşürüz.